Sonunda istediğim şeyi aldım. Şu an beni daha geniş açıyla gördüğünüzün farkında mısınız? Bence olmanız lazım. Kamerayla alakalı sevmediğim tek şey açısının çok dar olmasıydı. O yüzden ben de geniş bir lens aldım kendime. Onu taktım. Şimdi tam istediğim gibi oley. O kadar mutluyum ki anlatamam size. Ama anladınız mı? Siz de anladınız mı? Önemli olan o. Nohut! Anne. Bu arada arkadaşlar eve geldik. Biraz dinleneceğim. En sevdiğim yemeği söyledim. Tavuk burger. <laughs> Böyle aşeriyordum yani rüyalarıma girecekti neredeyse. Onu söyledim.
Merhaba, çok teşekkür ederim. Günaydın. Bugün uğraşmamız gereken şeyi gösteriyorum size şimdi. Şu kargo yığınından kurtulmam lazım. Ama öncelikle bir kahve yapmam gerekiyor.
A bottle of wine will get me every time. One phone call away, and you're ready to be mine. We twist the truth to justify it, but baby, two wrongs doesn't make it right. I'll be yours till the morning light.
Aşırı kötü bir ruj çekmecem var. Yani burayı nasıl adam edeceğim, ne yapacağım? Hiçbir fikrim yok. Korkunç halde yani, korkunç ötesi. Görüyor musunuz? Allah aşkına ne yapacağım? Atıyorum bunları böyle ben de rastgele o zaman. Ne yapayım? Aşırı ucuza iki tane gözlük aldım. Bu favorim. Bayağıdır böyle bir şeye bakıyordum. Bu herhalde nasıl? Yakıştı mı? Yazın. Gider bence. Bu bir de bunun kahverengisi. Kahverengisine çok bayılmadım. Ama bu rengini çok beğendim. Ne diyorsunuz? Öbürü daha güzel gibi.
En zoru kaldı bavulumu yerleştirmek. Biraz toparladım etrafı. Nohutu dışarı çıkarmam lazım. Delirmiş durumda. Bu her şeyle oyun oynuyor. Bir de arkadaşlar acilen, yani çok acilen saçlarımı boyatmam lazım. Sürekli boyatıyorum. Sürekli açılıyor rengi. Ya bu sefer birkaç kişi yazdı siyah boyat falan. Full komple siyah olsun istemiyorum. Çünkü siyah olunca bence biraz... Üstüme meyve suyu döktüm bu arada. Siyah <laughs> olunca ben çok sert duruyor. Ben o çok siyah rengi çok beğenmiyorum. Ama boyatmam lazım. İşte hemen yazdım kuaförüme. O da yurt dışındaydı. Gelmiş, biraz yoğunmuş. Yazacağım ben sana dedi. Birkaç güne umarım gidip saçlarımı boyatırım artık. Şimdi diyorum ki önce burayı mı halledeyim, nohutumu burayı halledeyim. Biraz süpüreyim, sileyim. Sonra nohutu çıkartırız. Bu makine bozuk. Durup durup duruyor. Sürekli çalışmayı bırakıyor. Temizliyorum, takıyorum, yine aynısı. Temizliyorum, takıyorum, yine aynısı. Bir Dyson'a ihtiyacım var. Çok dolmamış ya. Yarısı boş ya bunun. Yani gerçekten kullandığım en kötü süpürge. En kötüsü. <laughs> Ne ya, problem ne ki? Benim burada şöyle bir çekmeceli şeyim var ya. Bu gidiyor. Bunun yerine dolap aldım. Yani buraya böyle bir göstereyim genişten. Şu bölgeye bir dolap daha aldım. Öbürleri gibi. Bunu şimdi içeriye götüreceğim. Yatak odama koyacağım. Bakalım taşıyabilecek miyim bilmiyorum ama ittire ittire beceririz herhalde. Abo, burayı görmeyin burayı. Oralardaysa. Yani burası böyle oldu. Bence okey. Şurada bir sürü terziye gidecek şey var. Pantolonlar, elbiseler. Bunu halletmem lazım. Burada da bu şekilde bir boşluk oluştu. Şöyle şey aldım. Askılı aldım ama şu üstteki yok da böyle 3 tane kısa askılık var. Bütün üstlerimi falan rahat asıp görürüm diye yoruldum. Biraz dinleneceğim arkadaşlar.
Dışarı çıkalım mı? Dışarı çıkmak ister misin? Hadi dışarı çıkalım. Hadi koş. Hadi gel. Hadi dışarı. <laughs> Bir de Propia bana köpek maması göndermişti. Onları aldım. Şimdi sokağa koyacağım. Sokaktakiler için. Bu eşeği de yürüyüşe çıkardık.